Hepinize selamlar arkadaşlar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere köri soslu makarna tarifiyle geldim. Burada tavuk göğsümü küp küp şeklinde doğruyorum canlar. Doğradığım tavuklarımı kabımın içine aldıktan sonra kaynayan suyumun içine makarnalarımı katıyorum canlar. Makarnayı da kattıktan sonra doğradığım etlerimi tavamda kavuruyorum canlar. Umarım tavama laf atmazsınız. Çünkü genelde hep laf atıyorlar arkadaşlar. Burada tuz ve karabiberini kattıktan sonra suyunu sarmasını bekliyorum burada. Suyunu da saldıktan sonra suyunun çekmesini bekliyorum arkadaşlar burada da. Ondan sonra üzerine bir paket krema katıyorum canlar. Kremayı da kattıktan sonra üzerine bir yemek kaşığı dolusu köri sosunu da katıyorum canlar. Köri sosunu katıyorum. Köriyi de kattıktan sonra kremayla birlikte çektirerek makarnayla buluşturuyorum canlar. Eğer bu videomu beğendiysen beni takip ederek abone olarak destek olursan çok sevinirim. Videoma bir like, bir yorum yaparak destek olanlardan şimdiden Allah bin kere razı olsun. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hatam olduysa affola. Göz hakkınızı da bana helal ederseniz çok memnun olurum canlar. Umarım canı çeken olmaz. Allah'a emanet olun.